Neredeyse 24 saat olacak Sitare. Madem hacklendi, çok mu zor bir açıklama yapması?
Yani Nazancığım ben sana ne diyeyim işte evet belki gerildiler ama genç işte bunlar da yani işte biz eskiden al mektuplarını ver bebeklerimi diyorduk. Bunlar da sosyal medyada birbirlerini takipten çıkıyorlar yani.
Biz bu çifte şiddet mağdurlarına umut olsunlar diye yatırım yaptık. Öyle ayrı barış aşklarıyla magazin sitelerini süslesinler diye değil.
Bak tamam Nazancığım evet katılıyorum. Şu an tablo çok kötü görünüyor ama halledeceğim tamam mı? Ben de bu iş. Halledeceğim merak etme tamam mı?
Biz bu işe Sitare Somer markasına güvenerek girdik. Ve şimdi maalesef kampanyamızı kaybetmek üzereyiz. Üzgünüm ama sen de ajansında büyük hayal kırıklığı oldunuz. Ardıç Somer zamanında böyle bir şey asla yaşanmazdı Sitare.
Dün geceden beri pusuyorum ya.
Kahvaltınızı hazırlayayım mı Sitare Hanım?
Kahvaltı yapmayacağım.
Tamam efendim.
<clears throat> Günaydın Sitare Hanım. Siz de erkencisiniz.
Güne dernek cadısının telefonuyla başladım.
Beni de sponsorlar aradı. Biz Ozan'la Zeynep'e çift olarak yatırım yapmıştık. Klar başladı.
Nazan geldi. Ne diyorsun ya? Ay daha biraz önce konuştuk. Ne yapıyor bu kadın? Mobbing bu.
Ben ne yapayım şimdi buna?
Oyala biraz geliyorum ben. Ne yapıyorsun?
Kahvaltıya indirmiştim.
Delirdin mi sen? Odasında yiyecek. O oğlu defolup gidene kadar odasından çıkmayacak. Camlar bile açılmayacak. Perde bile açılmayacak. Anladın mı? Anladın mı? Hadi derhal yukarı.
Buyurun.
Çabuk.
Lütfen.
Hadi çabuk çabuk. Sen de anladın değil mi?
Tamam Sitare Hanım.
Sakın.
Tamam.
Bak bak anne bak. Ya biz sanki evde oturuyoruz. Bak el alem bunu ev diyor ev, iyi bak gör. Aha.
Ay, ay, ay. Aman Allah'ım, ay bu ne güzellik, bu nasıl ev? Ay kim bilir kaç odası var. Nimet koş, koş, koş gel. Kadın bak nasıl bir evde yaşıyor. Gel, gel şuna bak. Allah'ım ya Rabbim. Bak. Şuna bak.
Ay içi nasıldır kim bilir.
Oğlum dışı güzel de içi de böyle güzel mi? Ha? Allah'ım yarabbim denize nazır hem de. Ama şey rutubet tutuyor mu acaba?
Ya anne nereden bileceğim deniz görüyor mu, rutubeti var mı ya? Allah Allah ne bileyim.
Ay, ay, ay şuna bak ya, bu güzelliğe bak ya. Ben paranın gözünü seveyim, kurban olayım ben paraya. Bak, bak, bak. Allah'ım yarabbim, tabii kadın böyle kocayı da atmış başından, böyle saray gibi evde tek başına oturuyor.
Millet kocayı buluyor, bir de başından savuyor. Hayatlara bak be, hayatlara bak.
Anne kapatıyorum, Sitare Hanım geliyor. Ya tamam hadi hadi hadi.
İpek, hadi artık bak topla şu suratını. Bak engelledin gitti işte. Çapsız. Ben de oturup iki muhabbet edince böyle iyi birine benziyor sandım Salih'i. Kan çekiyorsa demek.
Kan çekiyor ne ya?
Yani Ozan'la çok takılıyorlar ya. İşte o anlamda dedim. Biri ne bileyim takipten çıkıyor, biri bir şeyler.
Ben sevgilisinden o lafları duyarken sesini çıkarmadığına göre o da o kızıl gibi düşünüyor demek ki.
Yavaş düşünsün o önce. Ayrıca o iğrenç lafları edebildiğine göre gerçek paçoz sevgilisinin ta kendisi bence. Ajanstan arıyorlar. <clears throat> Günaydın.
Zeynep'ciğim, dernek burada. Hemen buraya gelmen lazım. Araba sana doğru geliyor. Ozan'ı idare edemezsek kampanya biter. Ve bundan en çok sen zarar görürsün. Unutma.
Tamam tamam, ben hemen hazırlanıyorum.
Ay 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 vallahi. Oh, bakmalara doyamadım eve. Ne güzelmiş ha. İçi de dışı gibi mi acaba ha? Ne dersin?
Bilmem ama koca yalı vallahi anne ya. Yalnız ne para varmış kadında. Helal.
Ya esas kocası zenginmiş. Ama yaşlıymış adam.
Yaşlı maçlı. Bulmuş işte kocayı. Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Fakiri, yaşlısı olur yani, olur.
Kız ağzından yel alsın. Fakir ne demek? Tüh de tövbe tövbe.
Ay tamam anne. İptal, iptal, iptal.
Bana bak. Niye süsleniyorsun böyle sabahtan beri? Böyle yüzünü boya gibi boyadın, boyadın, boyadın. Ya sen Kadir'i gezdirmeye götürmeyecek misin?
E gezdireceğim işte anne. Yani bu da ödevimin bir parçası. Terapisti böyle ödev verdi ya bana.
Bu süs püs de ödev mi?
Evet, ödev. O da ödev, bu da ödev. Yani benim bundan sonra kendime böyle moral vermem, değer vermem gerekiyor. İşte biz de bundan sonra süsümüzle, püsümüzle bağlanıyoruz hayata.
Seni göreceğim için çok heyecanlıyım Nimet.
Baba bak. Ha ha hay. Zeynep bana ayakkabı almış. İlk defa böyle ayakkabım oluyor hep. Kadir abinin de var bundan baba. Nasıl güzel miyim baba? Şimdi büyücü büyücü kadın bana ayağını sürttürdü ya. Öyle deniyordu değil mi? Bak herkes beni çağırmaya başladı artık değil mi baba? Bak büyücü kadın beni kahvaltıya çağırdıktan sonra bak şimdi beni aldı şeyde Nimet'le gezmeye götürecekmiş beni. Değil mi? Büyücü yaptı büyücüsünü ha. Abrakadabra yaptı baba. Ben çok mutluyum ama.
Oğlum, her şeyin içine bu pis kadını sokma. Ya benim de asabımı bozma. Ya sabahtan akşama kadar büyücü de büyücü. Lan
Ama baba öyle deme ama ya. Bak çünkü kötü değil o ya. Pis pis değil bir kere ki. Güzel kokuyor. Vallahi bak çiçek gibi kokuyor. Şekerci dükkanları gibi kokuyor.
Kimmiş bakayım o mis gibi kokan?
büyücü.
Dede yiyeceğim seni.
Ha.
Babam komiklik yapıyor ama bakma büyücüye çok kızıyor.
Hadi ben çıkıyorum baba. Hadi dedeciğim.
Oo, Nimet abla. Ay ne güzel olmuşsun.
<laughs> Biz gezmeye gideceğiz ya.
Mersi.
Ondan süslenmiş, filtre yapmış kendine. <laughs>
Ya bu terapi de nereden çıktı Allah aşkına? Terapi ödevi. Ha? Ya burada parka gidip orada gezdirsen olmaz mı?
Evham dede konuştu yine. Kaç kaç Kadir hadi kaç.
Hadi kaçalım, kaçalım. Babişko, vay vay babişko. Üzülme babişko.
Allah subhanallah sen büyüksün ya.
Sen niye huysuzluk yapıyorsun babama? Bak ne güzel 2 gündür geziyor, sosyalleşiyor. Çok mutlu, görmüyor musun?
Kızım bak bu Nimet bizim toprağımızın bir dikeni. Ama bu kadın, ya sen benim bu yaşlı gözlerime itimat et. Bu kadın sağlam papuç değil. Ya ben baktım mı sadece gözünün rengini değil, gözünün fıtratını görürüm. Tamam? Ya adı sitareymiş. Gökyüzündeki yıldızmış. Yalan ya. Yalan. Kadın karanlığın ta kendisi. Ben gördüm ya. Gördüm bu yüzünde ışık, gönlünde kara. Yüzünün ışığı olsa ne olur, ne çare. Kadının fıtratı karanlık. Nereden bize bulaştı bu kadın? Ha? Bak, sen kendini bu kadından koru. Babanı da uzak tut.
Dedeciğim bak ben varken babama, babam varken de bana hiçbir şey olmaz. Merak etme sen.
<laughs> Kızım öyle değil, öyle değil. Bu kadın